Şimdi yaptığımız dua ruh darlığı, obsesif bozukluk, panik atak, e, mutsuzluk, depresyon, hatta şizofreni gibi e, hastalıklarda çok etkilidir. Şimdi yapacağımız e, tevbe ve dua. Bu nedenle bunu yapmamız çok elzemdir. Yani şizofreniyi bile tedavi edebilir. Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elf elf salatın ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah. Elf elf salatın ve elf elf selamun aleyke ya Habiballah. Elf elf salatın ve elf elf selamun aleyke ya Emine Vahyillah. Allah'ım kızgınlık ve öfkeyle, üzüntü ve kederle ve bütün sebeplerle bilerek veya bilmeden işlediğimiz tüm günahlardan, hatalardan ve girdiğimiz haramlardan kanımıza haram karıştırmaktan, vücudumuzu şeytanlara uygun hale getirmekten, Esma-ül Hüsnalarına, isimlerine bilerek veya bilmeden şirk koşmaktan, bize bilinç vermene rağmen bilerek, isteyerek haramı seçmekten, helali inkar edip haram yola girmekten, haramlara ve haramların işlenmesine yol açmaktan, başkalarına hakkımızı haram etmekten, başkalarına hakkımızı haram ederek onların ve çocuklarının haramzade olmalarına çalışmaktan, başkalarını harama sokarak şeytana uymaktan ve şeytanın yolundan gitmekten, insanları harama teşvik edip harama öncülük yapmaktan, elimizde olmadan ailemizin ve diğer insanların bize haram yedirip içirip giydirmesinden ve buna rıza göstermekten, Allah'ım verdiğin hayata ve ikramlara haram karıştırıp nankörlük etmekten, maddiyata ve maneviyatıma haram karıştırmaktan ve maddiyatı ve maneviyatı haramlarda aramaktan, söz, fiil ve davranışları ile şirke, isyanı ve küfre girerek işlediğim tüm bu günahlarımdan, kendi adıma aynı günah ve hataları işleyen anne ve babam adına, soy ve zürriyetimiz adına, eşim ve soy ve zürriyetleri adına, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar geçmiş gelmiş ve gelecek tüm inananlar adına, bilinen ve bilinmeyen sırların adedince, yarattıkların ve yok ettiklerin ve yaratacakların adedince ve yeryüzüne yağdırdığın ve yağdıracağın yağmur ve kar taneleri adedince tevbe ettim estağfirullah Allah'ım. Eşi ve benzeri olmayan bütün noksan sıfatlardan münezzeh Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah er-Rahman, dünyada bütün mahlukata merhamet eden Rahman. Tevbe ettim estağfurullah er-Rahim, ahirette müminlere sonsuz ikram ve merhamet eden. Tevbe ettim estağfirullah el-Melik, mülk ve saltanatın sahibi. Tevbe ettim estağfurullah el-Kuddüs, her türlü noksanlıktan uzak, her türlü övgüye layık olan. Tevbe ettim estağfurullah es-Selam, her türlü tehlikelerden selamete çıkaran. Tevbe ettim estağfurullah el-Mümin, güven veren, emin kılan, koruyan. Tevbe ettim estağfurullah el-Müheymin, her şeyi görüp gözeten. Tevbe ettim estağfurullah el-Aziz, izzet sahibi, her şeye galip olan. Tevbe ettim estağfurullah el-Cebbar, azamet ve kudret sahibi, dilediğini yapan ve yaptıran. Tevbe ettim estağfurullah el-Mütekebbir, büyüklükte eşi benzeri olmayan.
Tevbe ettim estağfurullah el Halik, yaratan, yoktan var eden. Tevbe ettim estağfurullah el Bari, her şeyi kusursuz ve uyumlu yaratan. Tevbe ettim estağfurullah el Musavvir, varlıklara şekil veren. Tevbe ettim estağfurullah el Gaffar, günahları örten, çok mağfiret eden. Tevbemizi bozduğumuzda tekrar affeden Allah'ım. Tevbe ettim estağfurullah el Kahhar, her iş, iş, her istediğini yapacak surette galip ve hakim olan. Tevbe ettim estağfurullah el Vehhab, karşılıksız hibeler veren, çok fazla ihsan eden. Tevbe ettim estağfurullah el Rezzak, her şeyin rızkını veren, rızkını, gıdasını veren. Tevbe ettim estağfurullah el Fettah, müşkilleri açan, kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. Tevbe ettim estağfurullah el Alim, her şeyi bilen. Tevbe ettim estağfurullah el Kabıt, darlık veren, sıkan, daraltan. Tevbe ettim estağfurullah el Basıt, bolluk veren, açan, genişleten. Tevbe ettim estağfurullah el Hafıd, dereceleri alçaltan. Tevbe ettim estağfurullah el Rafi, şeref veren, yükselten. Tevbe ettim estağfurullah el Muiz, aziz eden, izzet veren. Tevbe ettim estağfurullah el Müzil, dilediğini zillete düşüren. Tevbe ettim estağfurullah es Semi, her şeyi en iyi işiten. Tevbe ettim estağfurullah el Basir, her şeyi gören. Tevbe ettim estağfurullah el Hakem, hikmetle hükmeden. Mutlak hakim, mutlak hakim olan, adaletle yöneten. Tevbe ettim estağfurullah el Adl, adaletli. Tevbe ettim estağfurullah el Latif, lütuf ve ihsan ve sahibi, lütuf ve ihsan sahibi, bütün incelikleri bilen. Tevbe ettim estağfurullah el Habir, geçmiş gelmiş gelecek her şeyden haberdar olan. Tevbe ettim estağfurullah el Tevbe ettim estağfurullah el Habir, geçmiş gelmiş gelecek her şeyden haberdar olan. Tevbe ettim estağfurullah el Halim, ceza vermede acele etmeyen, yumuşak davranan. Tevbe ettim estağfurullah el Azim, büyüklükte benzeri yok. Çok yüce, sınırsız güçlü ve yüce. Tevbe ettim estağfurullah el Gafur, affı, mağfireti bol. Tevbe ettim estağfurullah eşşekur, az amele çok sevap veren. Tevbe ettim estağfurullah el Ali, yüceler yücesi, çok yüce. Tevbe ettim estağfurullah el Kebir, büyüklükte benzeri yok, pek büyük. Tevbe ettim estağfurullah el Hafiz, koruyan. Tevbe ettim estağfurullah el Mukit, rızkı gıdayı veren, tayin eden. Tevbe ettim estağfurullah el Hasib, hesabı en iyi gören. Tevbe ettim estağfurullah el Celil, celal ve azamet sahibi olan. Tevbe ettim estağfurullah el Kerim, kele, keremi, lütuf ve ihsanı bol, karşılıksız veren, çok ikram eden. Çok ikram eden. Tevbe ettim estağfurullah el Rakib, her varlığı, her işi her an görüp gözeten, kontrol altında tutan. Tevbe ettim estağfurullah el Mucib, duaları, istekleri kabul eden.
Tevbe ettim estağfurullah el-Vasi, rahmet, kudret ve ilmi ile her şeyi ihata eden, affı geniş, sonsuz. Tevbe ettim estağfurullah el-Hakim, her işi hikmetli, sebepli, her şeyi hikmetle, sebeple yaratan, yapan. Tevbe ettim estağfurullah el-Vedud, kullarını en fazla seven, sevilmeye layık olan, sevgiyi yaratan. Tevbe ettim estağfurullah el-Mecid, her türlü övgüye layık. Her türlü övgüye layık. Tevbe ettim estağfurullah el-Bais, ölüleri dirilten. Tevbe ettim estağfurullah eşşehid, her zaman her yerde hazır nazır. Tevbe ettim estağfurullah el-Hak, varlığı hiç değişmeden duran, var olan, hakkı ortaya çıkaran. Tevbe ettim estağfurullah el-Vekil, kendisine tevekkül edenlerin işlerini Allah'a bırakanların işlerini en iyi neticeye ulaştıran. Tevbe ettim estağfurullah el-Gavi, kudreti en üstün ve hiç azalmaz. Kuvvetli, kudretli. Tevbe ettim estağfurullah el-Metin, kuvvet ve kudret kaynağı, pek güçlü. Tevbe ettim estağfurullah el-Veli, inananların dostu, onları sevip yardım eden. Tevbe ettim estağfurullah el-Hamid, her türlü hamd, şükür ve senaya layık olan. Tevbe ettim estağfurullah el-Muhsi, yarattığı ve yaratacağı bütün varlıkların sayısını bilen. Tevbe ettim estağfurullah el-Mübdi, maddesiz örneksiz yaratan. Tevbe ettim estağfurullah el-Muid, yarattıklarını yok edip sonra tekrar diriltecek olan. Tevbe ettim estağfurullah el-Muhyi, ihya eden, dirilten, can veren, hayat veren. Tevbe ettim estağfurullah el-Mümit, her canlıya ölümü tattıran. Tevbe ettim estağfurullah el-Hay, ezeli ve ebedi hayat sahibi. Tevbe ettim estağfurullah el-Kayyum, varlıkları diri tutan, ayakta tutan, kendisi diri olan, hazır olan. Tevbe ettim estağfurullah el-Vacid, kendisinden hiçbir şey gizli kalmayan, istediğini istediği vakit bulan. Tevbe ettim estağfurullah el-Macid, kadri, şanı büyük, keremi, ihsanı bol. Tevbe ettim estağfurullah el-Vahid, zat, sıfat ve fiillerinde benzeri ortağı olmayan, tek olan. Tevbe ettim estağfurullah es-Samed, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin ona muhtaç olduğu. Tevbe ettim estağfurullah el-Kadir, dilediğini dilediği gibi yaratmaya muktedir olan, her şeye gücü yeten. Tevbe ettim estağfurullah el-Muktedir, dilediği gibi tasarruf eden, her şeyi kolayca yaratan, kudret sahibi. Tevbe ettim estağfurullah el-Mukaddim, dilediğini öne alan, yücelten. Tevbe ettim estağfurullah el-Muahhir, dilediğini sona alan, erteleyen. Tevbe ettim estağfurullah el-Evvel, varlığının başlangıcı olmayan. Tevbe ettim estağfurullah el-Ahir, Tevbe ettim estağfurullah el-Ahir, Tevbe ettim estağfurullah el-Ahir, varlığının sonu olmayan. Tevbe ettim estağfurullah el-Zahir, varlığı açık, aşikar olan, kesin delillerle bilinen. Tevbe ettim estağfurullah el-Batın, akılların idrak edemeyeceği, yüceliği gizli olan.
Tevbe ettim estağfurullah el vali, her şeyi idare eden. Tevbe ettim estağfurullah el müteali, son derece yüce olan. Tevbe ettim estağfurullah el ber, iyilik ve ihsanı bol, iyilik ve ihsan kaynağı. Tevbe ettim estağfurullah et tevvab, tevbeleri kabul edip günahları bağışlayan. Tevbe ettim estağfurullah el müntagim, zalimlerin cezasını veren, intikam alan. Tevbe ettim estağfurullah el afüv, affeden. Tevbe ettim estağfurullah el rauf, çok merhametli, pek şefkatli. Tevbe ettim estağfurullah malikül mülk, mülkün her şeyin sahibi. Tevbe ettim estağfurullah zülcelali vel ikram, celal, azamet ve pek büyük ikram sahibi. Tevbe ettim estağfurullah el muksit, her şeyi birbirine uygun yapan. Tevbe ettim estağfurullah el cami, mahşerde her mahlukatı bir araya toplayan. Tevbe ettim estağfurullah el gani, her türlü zenginlik sahibi, ihtiyacı olmayan. Tevbe ettim estağfurullah el muni, ihtiyaç gideren, zengin eden. Tevbe ettim estağfurullah el mani, mani olan, engelleyen. Tevbe ettim estağfurullah eddar, elem, zarar verenleri yaratan. Tevbe ettim estağfurullah en nafi, fayda veren şeyleri yaratan. Tevbe ettim estağfurullah en Tevbe ettim estağfurullah el mani, mani olan, engelleyen. Tevbe ettim estağfurullah el muni, ihtiyaç gideren, zengin eden. Tevbe ettim estağfurullah el gani, her türlü zenginlik sahibi, ihtiyacı olmayan. Tevbe ettim estağfurullah et dar, elem, zarar verenleri yaratan. Tevbe ettim estağfurullah en nafi, fayda veren şeyleri yaratan. Tevbe ettim estağfurullah en nur, nurlandıran, dilediğine nur veren, nur yaratan. Tevbe ettim estağfurullah el hadi, hidayet veren. Tevbe ettim estağfurullah el bedi, eşi benzeri olmayan, güzellik sahibi, eşsiz yaratan. Tevbe ettim estağfurullah el baki, daimi, ölümsüz, ebedi olan. Tevbe ettim estağfurullah el varis, her şeyin asıl sahibi. Tevbe ettim estağfurullah el reşid, doğru yola ulaştıran, irşada muhtaç olmayan. Tevbe ettim estağfurullah es sabur, ceza vermede acele etmeyen, sabırlı olan. Allah'ım bu saydığım isimlerine zıt olarak düşünceye sahip olduysam ve kabul ettiysem, bu saydığım isimlerinin zıttını sana söylediysem, düşündüysem, kabul ettiysem, yakıştırdıysam, bunlardan tevbe ediyorum Allah'ım. Ya Settar, bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Allah'ım tüm isimlerinin hakkına, ismi azamın hakkına, arş ve kürsinin azametine, Kur'an-ı Kerim'in hürmetine, Peygamberimizin şerefine, yerdeki ve gökteki tüm, tüm kutsal yerler hürmetine, Benim ve tüm ümmeti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarımızda ve bedenlerimizde nefis ve şeytanın ruhsat ve hisseler almasına sebep olan tüm hata ve günahlardan bizleri arındır ve tevbelerimizi kabul et. Bizleri affet. Bizlerde affetmediğin hiçbir günah, gidermediğin hiçbir keder, rızana uygun olup da vermediğin hiçbir ihtiyaç ve bu ölmeden tevbesini yapmadığımız hiçbir günah bırakma Allah'ım. Hidayete getiren sensin Allah'ım. Hiçbir kul hidayete getiremez. Doğru yola ulaştıran sensin. Nasıl güneş aynı anda tüm dünyayı görüyorsa, güneş aynı anda Arabistan'daki bir deveyle Türkiye'deki bir ineği aynı anda görüyorsa, sen ki her şeyi yaratansın, sen her şeyi görürsün. Nasıl güneş Çin'deki bir insana D vitamini veriyorsa ve aynı anda Türkiye'deki bir insana da D vitamini veriyorsa, bunları yani bu güneşi yaratan sen aynı anda bütün mahlukata rızkını verirsin, korursun. Allah'ım toprak, hava, su birer perdedir. Sebeptir, rızkı esas yaratan sensin. Allah'ım saydığım isimlerine şirk koştuysam, isyan ettiysem ve ümitsizliğe düştüysem tevbe ediyorum. Estağfirullah. Allah'ım annemize babamıza yaptığımız saygısızlıklardan, kınama günahlarımızdan, iftira günahlarımızdan, zina günahlarımızdan, göz zinası günahlarımızdan, zulüm günahlarımızdan, insanlara, hayvanlara zulüm günahlarımızdan, harama bakma günahlarımızdan, haram yeme günahlarımızdan, isyan günahlarımızdan ve aklıma gelip gelmeyen namazı kılmama günahlarımızdan, aklıma gelip gelmeyen faiz günahlarımızdan, zekat vermeme günahlarımızdan, sadaka vermeme günahlarımızdan, dünyayı çok sevme, tapacak derecede dünya ile ilgili şeyleri, kadın, para, e, makam, mevki ne varsa dünyayı çok sevme günahlarımızdan tamamından tevbe ediyorum. Bu saydığım isimlerinin hakkı için tevbe ediyorum. İsmi Azam'ın hakkına, okuduğum İsmi Azam'ın hakkına tevbe ediyorum. Estağfurullah, estağfurullah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rauf, Ya Kuddus, Ya Tevvab, Ya Gaffar, Ya Settar. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. Elf elf sıratın ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah. Elf elf sıratın ve elf elf selamun aleyke ya Habiballah. Elf elf sıratın ve elf elf selamun aleyke ya Emine Vahyillah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.